Sevgili ABD Post izleyicileri, Broadway'de Times Meydanı'na çok yakın bir yerde yürürken hep önünden geçtiğim şu NY Bakery önünden geçerken bir tatlı alayım dedim. Çünkü eklerleri çok cazip görünüyordu. İçeri bir girdim ki Türkçe konuşan arkadaşlarla rastlaştım. Meğer burası bir Türk işletmeymiş. Herkese tavsiye ediyorum öncelikle. Şimdi burada garsonluk yapan bir arkadaşımız var yanımda. İsmi Nalan. Soyadın nedir Nalan?
Merhaba. Hınıslıoğlu.
Tunusluoğlu.
Hınıslıoğlu.
Hınıslıoğlu. Çok memnun oldum. Beni çok sıcak karşıladılar. Çok güzel bir işletme zaten. Şimdi şey merak ediyorum. Kaç yaşındasın?
Ben 22 yaşındayım.
Çok genç. Kaç yıldır Amerika'dasın, New York'tasın?
Bir yıl oldu.
Bir yıl oldu. Ne amaçla geldin?
Öğrenci vizesiyle geldim.
Dil öğreniyorsun ki öğrendin herhalde bir senede.
Evet, dil öğreniyorum. Evet, tabii.
Güzel konuştuğunu duydum çünkü.
Teşekkür ederim.
Peki şeyi merak ediyorum. Senin gibi genç arkadaşlar da buraya gelmek, dil öğrenmek, hatta burada yaşamak istiyorlar. Birçok kişi şimdi biliyorsun revaçta Amerika, Türkiye'den gelmek istiyor ekonomik durumdan ötürü. Zorlukları neler? Yani çok yoğun bir tempoda çalışıyorsun gördüğüm kadarıyla geç vakitlere kadar. Biraz anlatır mısın?
Yani tabii ki de her işin bir zorluğu oluyor ama buna değiyor. Ki çalıştığımız ortam çok sıcakkanlı bir ortam. Gerçekten aynı zamanda dil öğreniyorsun, para kazanıyorsun. Ben burada tek başıma yaşıyorum. Ve kendi çalıştığım iş yerini gerçekten çok seviyorum. Burada 7 aydır falan çalışıyorum.
7 aydır.
Evet. Yani önemli olan çalıştığın insanlar oluyor tabii ki de ama New York'ta çalışmak zaten mükemmel bir şey.
Manhattan'ın göbeğindesin şu an.
Evet,
Times Meydanı'na çok yakın bir yerdeyiz, Broadway'de.
tabii ki. Eğlenceli zamanlar geçiriyoruz. Değişik kültürlü insanlar geliyor. Her kültürden insan tanıyoruz. Tatlılarımızla onları daha çok şey yapıyoruz, sevdiriyoruz buraya. Birçok şey var ama en güzeli de zaten Times'ın ortasında olması ve tatlı yemek için mutlaka bir numara bir yer gerçekten.
Bu şehri çok sevdin, değil mi?
Evet,
Peki tek başına geldin, küçücük yaşında. Seni çok takdir ettim. 22 yaşındasın, geldiğinde 21'din muhtemelen.
evet.
Ailen çok endişeleniyor mu senin için, merak ediyorlar mı?
Yani ama bana güveniyorlar genel olarak.
Güveniyorlar.
Evet.
Hızlıca öğrendin mi İngilizceyi?
Yani zaman aldı tabii ki de ama kendine güvendiğin sürece her dili yapabilirsin, öğrenebilirsin, her şeyi yapabilirsin.
Özellikle çalışmak çok şey kattı değil mi hızlı öğrenmenin açısından?
Tabii ki. Evet, çalışmak insana çok büyük bir avantaj katıyor yani dil açısından.
Peki senin gibi şu an bu hayali kurup öğrenci vizesine başvuracak insanlara neler tavsiye edersin?
Yani asla korkmasınlar, hiçbir şey düşünmeden yola çıksınlar ve zaten hayat öyle bir şey ki akışa kendini bıraktığın zaman hayat sana doğru yolu mutlaka gösteriyor yani.
Çok güzel söyledin. <laughs>